Bir şey söylemeyecek misin?
Çık odamdan.
Bu kadar üzüleceğini bilseydim alıştıra alıştıra söylerdim. Bir anne olarak ben görevimi yaptım. Aa! Bakın burada kim varmış? Küçük bir sahtekar.
Ne diyorsunuz siz?
Şimdi de anlamıyormuş gibi mi yapacaksın? Ha, yalan söylemeye devam edeceğim diyorsun yani. Hemen gidiyorsun buradan.
Bırakır mısınız kolumu?
Seni ait olduğun yere gönderiyorum.
Derya Hanım ne oluyor?
Sen karışma bu işe.
Kusura bakmayın ama karışırım. Burası bir iş yeri. Hayat da buranın bir çalışanı.
Hayır. O sadece bir sahtekar. Defol. Hemen. Hemen. Ha bir dakika, bir dakika. Şu çaldığın şeyi geri vereceksin.
Ben hiçbir şey çalmadım.
Ver şunu. Ver şunu dedim sana.
Canımı yakıyorsunuz.
Ver şunu. Ver.
Çek birini.
Bu sahtekarı mı koruyacaksın?
Yuh! Yine mi sen?
Ben de aynını size soracaktım.
Peşin peşin söyleyeyim, öyle peşine düşerim, takip ederim. Tripleri bana sökmez. Bak hiç korkma. Ben sana söyleyecektim. Murat. Ne desen haklısın. Konuşmayacak mısın benimle? Yalvarıyorum ya. Kız, bağır. Her şeye razıyım. Yeter ki susma.
Levent Bey, derhal Hayat Hanım'ın çıkışını verin. Şirkette ilişki kesildi.
Tabii efendim. Hayat Hanım, biraz beklerseniz evraklarınızı hazırlayayım.
Murat! Murat beni dinle lütfen! Murat! Murat! Murat!
Ah Doruk ah! Sana uydum, tek başına bıraktım o kızı orada.
Başka ne yapacaktık babaanne?
Merak etmeyin. Torununuz kızı orada bırakmadı. Hatta tuttu kolundan götürdü.
Sen nereden geliyorsun böyle?
Şirketten. Torununuza o muhteşem haberi bizzat kendim vermek istedim de.
Ben sana bu işe karışma dememiş miydim?
Birinin bu işi yapması gerekiyordu Nejat'cığım. Ve maalesef o görev bana kaldı.
Hangi hakla peki? He? Sen hangi sıfatla gittin oraya?
Onu ben büyüttüm. Üzerinde o kadar emeğim var.
Emeğin mi var? Nasıl bu kadar rahat yalan söyleyebiliyorsun?
Haksızlık ediyorsunuz.
Yok gelin hanım. Gözlerini doldurma öyle hiç. Yıllarca o çocuğa acı çektirmekten zevk aldın. Sende hiç vicdan yok. Sen nasıl bir annesin böyle? Yazıklar olsun sana.
Ne derseniz deyin, ben doğru olanı yaptım. O kızı bu eve gelin diye getirecekti.
Yeter artık ama Derya, yeter! Sus! Hiç sınırını bilmiyorsun, hiç.
Görüyorsun değil mi?
Haklılar. Bu işe karışmayacaktın anne.